Evet, neredeyiz? Yavin. Yavin. Hadi oynayalım bari Yavin'de. Neden gene light saydım? Ben klasik beyler biliyorsunuz, bununla başlıyorum. Ne alsak ya? Bu adam kafası küçük ha. Bunu almak lazım harbi. Headshot yemeyiz. Bunun büyük. Bunun da küçük. Bunların da bir garip. Neyse bir deneyek lan hadi. Bas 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 bas. 200 puan. 75 puan mı? Haldır haldır gideceğiz. Bas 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 bas. Bas ulan bas. Şuraya bombanı yolla. Şuraya bir gel, kimse gelemesin. Patlat bakayım, biri var mı? Yok. Bunlar buradan gelmiyorsa şuradan şöyle gelir. Şu bir. Şu iki. Buradan mı geliyorsunuz lan? Nereden geliyorsunuz? Tam buradan gelmiyor bunlar. Aha gördüm. Görmemişim, benim hepmiş. Adam yok. Şu da 3. Oğlum hepsi burada. Ha, beni görmüyor bak. Ha gördü. Oğlum yanımdaymış lan, görmedim. Bu salak dikkatim çok da etti. Hopladı zıpladı. Ya öf. Çok alakasız yerde spawn oldu. Burası gidiyor oğlum, siz de uğraşın burada. Oğlum adamlar ışın kılıcı mı aldı? O taraya taraya geliyor. İyi bari bu gösteriyor. Bu çok iyi oluyor ha. Gel lan gel. Oğlum korktum lan. Gel dedik de yani öyle de gelinmez. Burayı ben tutacağım lan. Nerede adam? Şerefsiz. Kanka su gördüm seni. Lan ne oluyor ya? Ah oradan öyle sıkması değil işte o. Oradan öyle ben de sıkarım. Bak ping olmasa almıştım bunu. Ananı satayım. Bakın bombayı falan öleceğiz. Burada yok. Neredesin?
Beyler fark ediyorsunuz, körü falan bekliyorum ha. Bunlar yetenek yetenek. Gel lan buraya, gel gel. Oğlum öleceğim zannettim lan. Oy mal mı? Oy bolsun bolsun, vallahi gaza geldim ha. Bitti lan. Oğlum bu ne? Hemen ağzına sıçtık adamların. Bu ne oğlum ya? Neyse yapacak bir şey yokmuş. Bu da böyleymiş yani beyler. Ağzına güzelinden sıçtık. Güzelinden bir officer gameplay oldu bence. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.